Karşınızdayım. Hayrınıza ve güzelliklere çıksın. Canlarım, üç tane dilek dileyin. Bu falımızı tutun arkadaşlar. Her şey güzelliklerle sonuçlansın. Evet, bu aralar e, biraz yoğunum. Kusura bakmayın. Hani e, o yüzden YouTube'da e, biraz geç koyuyorum fallarımı. Çok mesaj atmışsınız nerelerdesiniz diye. E, evet canlarım benim. Bana fal baktırmak, bakım yaptırmak istiyorsanız Hülya Fal Evi Instagram hesabından da böyle bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bilgi almak, yazmak istediklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hazır mısınız? Açmaya başlayalım. Hemen kahve yapmışım elime. Çok güzel bir şekilde tutmuş görünüyor. Ee, iki parça bir eşya almayı düşünüyorsunuz ama e, bu eşyalarda aldıktan sonra bakın bir ödemeleriniz de çıkacak. Biraz bu ödemeler sizi e, yorabilir. Şöyle görülüyorsa çok güzel bir şekilde açık ve net çıkmış. Şöyle yakınlaştırayım. Şu gözü görebiliyor musunuz arkadaşlar? Öyle bir göz çıkmış ki bakın, flash'ı açalım, etkinleştirelim. Üzerinizde çok büyük bir nazar olduğunu görüyorum. Yani beklediğiniz nasibiniz, kısmetiniz çok güzel. Ayağınıza geleceği için, rızkınızın kapılarının yüzünüze kat kat açılacağı için bu yüzden kıskananlar var. Bakın kirpiklere kadar çıkmış. Açık ve bariz net göz. Bu göze çok dikkat edin arkadaşlar. Bu göz kısmetinizi, mutluluğunuzu, malınızı, mülkünüzü kıskanan birileri var. Yani işlerinizin kısa süre içerisinde yoluna girmesi, işlerinizin rayında gitmesi karşı tarafın çok zoruna gidiyor. Özellikle aşk hayatında yaşadığınız e, güzel günler veya yaşadığınız e, olaylar karşı tarafı gerçekten e, çok sinirine dolanmış yani. Üzerinize böyle kapak gibi e, atmış gözünü. Bu aralar atacağınız adımlara da çok dikkat edin. Çünkü atacağınız adımlar e, çok güzel bir adım. Hani duygularınızla adım atacaksınız. Evlilik olabilir, nişan olabilir, e, bir aşka, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Ama girdiğiniz her ortamda bunu belli edeceksiniz ve girdiğiniz her ortamda kendinizden konuşturacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken duygularınızı tam olarak açmanız ve duygularınızı belli etmeniz. Bakın, yolunuzun birinde tıkanıklık var ama e, bu engeli aşacaksınız. Diğer bir yolunuzda arkadaşlar hanenizde bir büyüme var. E, hanenize yeni gelecek birileri var. E, ve e, dişinizde bir problem var. Bakın burada diş için e, yol gidebilirsiniz.
Doktora gidebilirsiniz. Bir diş tedavisi görebilirsiniz. Bir çürükleriniz var arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin azılarda. Ve yolunuzun birinde de F harfi olan isminde veya soy isminde bir kişiden haberler gelecek. F ya da E harfi olan. Çünkü birileri bir şeylere engel olmaya çalışıyor. Siz bu engel konusunda kaldırmaya ve konuşmaya çalışacaksınız. Arka arkaya gelen haberleriniz var. Ve bir cevabını merak ettiğiniz bir şeyi böyle açık bir parantez bırakmışlar. Sonu gelmemiş. Bu parantezin sonu gelmediği için de iyi günde diyeyim, kötü günde böyle arkanızda yanınızda olan kişilerin artık kıymetini, değerini bilmeye başlayacaksınız. Bakın karnı şiş, esmer, böyle burnu uzun, ağzında çok laf olan birisi var. Bu kişi evinize gelmeyi, size bir şeyler söylemeyi veya laf sokmayı can atıyor yani. Tam anlamıyla yani o kişiyle aranızdaki bağ belki çocukluğunuzdan geliyor, belki çocuklarınız üzerinden bu bağ var ama bağı kuvvetlendirmek yerine koparacaksınız. Çünkü gerçekten e, biraz sinirlerin has safhada olacağı bir e, durum. Duygularınızı böyle açık bir şekilde ikinize birbirinize söyleyeceksiniz. Aşırı duygusal bir dönem içerisine gireceksiniz. Bunu değiştirme ihtiyacınız e, var. Hani duygu yoğunluğu yaşıyorsunuz ama e, üstesinden geleceksiniz. Bakın isminde veya soy isminde A harfi olan e, bir kişiden çok güzel bir hediyeniz veya çok güzel bir e, ev eşyası gelecek. Böyle birileri size ev hayırlamaya, bebek hayırlamaya gelebilir. Ama siz bu eşyayı değiştireceksiniz arkadaşlar. Değiştirdiğinizi görüyorum gelen eşyayı. Karşı taraf biraz bozulabilir. Aileniz tarafından sevilen bir kişi var. E, bu kişiyle siz aranızı açmışsınız ama ailenizle bir araya, bir araya gelerek böyle bağlarınızı kuvvetlendirerek e, yani büyüklerinize karşı kırgınlığınız var ama büyüklerinizi ziyaret edeceksiniz. Onların gönüllerini alacaksınız. Hani bu yüzden şöyle söyleyeyim, e, aile büyükleri veya e, çevreniz tarafından çok sevilen birisiniz. Çünkü çok ince davranışlarınız var. İnsanların kalbini kırmamaya çalışıyorsunuz. Ama insanlar sizin kalbinizi kırmış ve e, e, böyle komşularla aranızda bir karışıklık var. E, komşularla aranızı düzeltmeniz gerekiyor. Yakın bir zaman içerisinde bir tartışma yapı- yaşayabilirsiniz. Her şeyi herkese anlatmayın arkadaşlar. Anlattığınız olayda e, üzerinize e, bazı laflar böyle sokabilirler, dürtebilirler. E, bazı kişilerden karşılık beklemeyin. Karşılık beklerseniz kalbinizle, ailenizle veya sosyal hayatınızda her daim e, kazanamazsınız. Ama karşılık beklemeden yaptığınız her şeyden kazanacaksınız. Onu da söyleyebilirim. Böyle aile büyüğünden birinin desteği var. Yüklü bir miktarda size bir para gelecek. E, bu destek üzerinizde olduğu müddetçe her şeyin üstesinden geleceksiniz.
Maddi anlamda güçleneceksiniz. Yaşadığınız evi veya yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Ve ayrıca çok çabalıyorsunuz. Hani ev alayım, araba alayım, şudur budur yatırımlar için. Ama çabalarınız, emekleriniz boşa gitmeyecek ama biraz erteleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, bazı ertelemeler görüyorum. Yani bu ertelemeler de e, e, size sorunlar yaratabilir ama erteleyeceksiniz. Ertelemeleriniz e, size e, yani kendinize sorunlar yaratmasın. Bazı şeyler e, geç olur, daha güzel olur. E, burada da gördüğüm kadarıyla geç ve güzel bir erteleme yaşayacaksınız arkadaşlar. E, bir de bu aralar bir yol gözlüyorsunuz. Yol gözleme var. E, yani bu gözlediğiniz yol çok hayırlı haberlere e, sebep olacak. Böyle kapının ağzında birinin böyle yolunu gözlediğinizi görüyorum. Yani gelmesini istiyorsunuz. Ee, yani gelse sizin için daha hayırlı olacak. Gelse sizin için e, daha iyi olacak. Hani bir dosta, bir sevgili, bir arkadaş, bir anne, bir evlat, yani oturmuş onun yolunu gözlediğinizi görüyorum arkadaşlar ama gelecek. Tam ortada bir belirsizlik var ama gelecek. Ve şunu söyleyeyim. E, çevrenizde birisi, çok iyi niyetli birisi, e, sizin kötülüğünüzü isteyen birisinin ağzını kapatacak. Bu komşularınızdan birisi olabilir veya akrabalarınızdan birisi olabilir. O kişi size böyle kötü enerjisini size yaymaya çalışıyor ama o kişi de, diğer kişi de, sizi seven kişi de yani ağzını kapatacak. Çünkü bugünlerde canınız hiçbir şey yapmak istemediğini görüyorum. Kendinizi oldukça yorgun hissediyorsunuz. Ee, bir düşük enerjiniz var. Bu düşük enerjinizden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Ee, içgüdüsel olarak da şunu söyleyebilirim. Ee, ara ara e, aldığınız e, para veya aldığınız haberlerde böyle hüsrana uğrayabilirsiniz. Böyle altıncı hissiniz çok da kuvvetli görünüyor. Ee, bazı rüyalar göreceksiniz. Haberci rüyaları arkadaşlar. Hani e, bir şeyleri daha önceden tehlikeler olsun, iyi olsun böyle fark edeceğiniz rüyalar göreceksiniz. Hane içerisinde e, bir de e, yakın birileri var. Kötü ve meraklı düşüncesi olan birileri. Akrabanız yahut yani size e, zarara uğratmak isteyen birisi. E, bu kişi e, şöyle söyleyebilirim. Huzurunuz ve dirliğiniz konusunda böyle gözlerine e, bakıyor ama e, üzerinizde bu yüzden bir ağırlık var. Kıskanıyor sizi, çekemiyor. E, bu kişiye çok dikkatli davranın ya da yanına yaklaşmayın. Arkadaşlar yani yanına kesinlikle yaklaşmayın, onu söyleyeyim. Yaklaşmazsanız sizin açınızdan daha iyi olacak. Bir de sizi çok özleyen, hasretle böyle e, sizi bekleyen birileri de var arkadaşlar. Bu kişi de e, sizi çok çok görmek istiyor. Yani size e, gerçekten bağlı birisi.
E, yani görürseniz, gör, e, gördüğünüzde de çok güzel bir hüzününüz var. Daha sonra bir hüzünlü ayrılığınız var. Yurt dışından, şehir dışından falan olabilir arkadaşlar. Yakın zamanda çok duygusal olacağınız, duygusal seli yaşayacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz. Hani şu günlerde biraz her şeylere canınızı takıyorsunuz ama daralıyorsunuz olabilirsiniz. E, içinizi kemiren böyle merak ve huzursuzluk yaratan bazı konular da var. Hatta bunların birileriyle bir duyduğunuz e, dedikodu yüzünden, bir duyduğunuz şüphe yüzünden de olabilir. Yani eşinizle aranızda e, böyle bir huzursuzluğunuz var ama bu huzursuzluğunuzu e, cevapları e, öğrendikçe yeneceksiniz. Yani sıkıntılarınızın son bulacağı olacak ama bir iki hafta sabretmeniz gerekiyor. Ee, üzerinizdeki bu olumsuzluklar, üzerinizdeki bu sıkıntıların e, kalkması için ama evli olanlar için söyleyeyim, ara ara huzursuzluklarınız ve şüpheleriniz olduğu için e, aranızda kırgınlığınız ve yorgunluğunuz olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Çünkü e, paranıza, böyle pulunuza, mutluluğunuza çok haset edenler var çevrenizde. E, kötü niyetli kişiler, umulmayan birinden de böyle alınan bir kötü haber sonrasında e, aranız dediğim gibi açılacak ama tabiri caizse birinin e, size böyle zararı dokunmaya çalışıyor ama yapamayacak. Yani sizin yine mutluluğunuz daim olduğunu görüyorum. Tabii ara ara sıkıntılarınız olacak ama bu sıkıntıları e, birlikte aşacaksınız. Aştığınızı da görüyorum. Çok eski böyle sevdiğiniz bir dostunuz var. Ee, uzun zamandır görmediğiniz biriyle böyle bir yeniden buluşma ve karşılaşma yaşayacaksınız arkadaşlar. Hani tahmin etmediğiniz zaman. Ve sizi sürekli merak eden, izleyen bir kişi var. Ee, birinin yani göz hapsi içerisindesiniz. Ee, bu kötü anlamda değil yalnız. Size hayranlık duyan, sizi seven ya da size çok ilgisi olan e, bir bey veya bir erkek arkadaşlar. Ee, öyle bir enerjiyle sizi izleyen birilerinin olduğunu görüyorum. Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Yani e, bu kişi sizin e, hayrınıza ve güzelliklerle size bakıyor. E, bir de şunu söyleyebilirim. E, sizin sezgileriniz e, o kişiye karşı da var. Hani siz de boş değilsiniz. İkinizin de böyle olumlu düşünceleri var. Sadece bir cesaretiniz yok ikinizde de. Ama çıktığınız bir yolculuk veya çıktığınız bir yerde beraber karşılaşacaksınız. E, bir yerde hani e, illaki konuşacaksınız ve konuştuktan sonra bakın ikinizin de kafa kafaya verip zaten kafa yapınız çok uyuşuyor. E, yani ikinizin de isteği bu, hedefi bu. E, dileğiniz bu arkadaşlar. Bunu da gerçekleştireceksiniz ama hani belki sizin istediğiniz zamanda değil de ileriki zamanlarda e, gerçekleşebilir. Bir de şunu söyleyebilirim canlarım benim, e, büyük bir e, eşya alacaksınız.
Yani bu eşya sizin e, güzel görünüyor ama bu eşya işte e, biraz ödemeleriniz fazla görünüyor. Para konusunda sıkışabilirsiniz. Yani büyük bir e, hanenize giren bir eşya olduğunu görüyorum. Oldukça e, dikkat edin bu dönem içerisinde harcamalarınıza ve paralarınıza. E, kuvvetiniz artacak ama dediğim gibi para konusunda sıkıntılarınız da artacak. E, bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. E, dostunuz veya davranışlarınızı böyle titizlikle takip eden bir dostunuz olduğunu görüyorum. Sizi bir konuda böyle bir uyaracak. Ee, sizin zorunuza gidip böyle gözyaşına boğulabilirsiniz. Hani nasıl söyler diye ama sizin iyiliğiniz için söyleyecek. Bunu da e, söyleyeyim. E, bir de bir de bağlantılı olduğunuz, sürekli görüştüğünüz, konuştuğunuz birisi var. E, bu kişinin bir hastalığında veya bu kişinin bir yardımına koşacaksınız. E, hani e, sizin e, resmen böyle bir olayda kendinizi böyle şahitlik ettiğinizi, bir mahkemede şahitlik, şahit gösterdiklerini görüyorum ama çifte mutlulukla yaşayacaksınız. Birilerine bak gör, ben dediydim böyle böyle sen beni dinlemedin diye bir uyarıcı bir konuşmanız var. Dediklerinize birebir çıkacak. Bakın lafınız, sözünüz, kalabalığınız ve e, kargaşanız isminde veya soy isminde Ü harfi olan biriyle altı yedi ay içerisinde bir tanışma, bir görüşme yaşayacaksınız. Bir bebek istiyorsunuz arkadaşlar. Bebeğiniz olacak. E, dört vakte kadar olacak. Dörtlü aylı zamanlarda. Ee, ama geçmişle ilgili sıkıntılarınız da bu aralar biraz gün yüzüne çıkıp sizi üzebilir. Fakat e, üzdüğüne de çok aldırış etmeyin. Hani e, her şey e, zamanla ve her şey e, bazı e, sebepleri öğrendikten sonra tamamıyla yoluna girmeye başlayacak. Biraz fazla e, kafaya takıp da kendinizi e, ve etrafınızdaki insanları üzmeyin. Etrafınızda çok samimi gibi görünen insanlara inanmayın ve güvenmeyin. E, çünkü sizi çok fazla çekemiyorlar, onu söyleyeyim. Aynı zamanda arkanızdan konuşup e, sizin hayatınızı e, çok eleştiriyorlar. Evet canlarım benim. Falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Fana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Öpüyorum sizlere.